Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas
Uğraşmış oğlum, bunu kim yapmış?
içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
I've...
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
You're... Oh, you'll never change. I know that.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum.
You are sick now, Arthur.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
You got tuberculosis. Sorry for you, son. It's a hell of a thing. What do you mean? You're real sick.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey.
<laughs> Oğlum çok güzel yapmış lan kim yaptıysa.
Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz?
Karabasan.
Siz benim neden kaçtığımı nereden
Yeah, you out of this bullshit.
Burada parayı seçen olmuş mudur acaba ya? Burada parayı da seçmezsin lan böyle bir oyunda. Parayı seçen olmuş mudur lan?
It's the last goddamn thing I do.
bileceksiniz? Gökte yıldız söner şimdi, annem beni anar şimdi, sevdiğim var kanar şimdi.
Spoiler mu lan bu?
Siz benim niye içtiğimi
I'm dying, sister.
Yeah, I got T B.
nereden bileceksiniz?
I got it.
Siz benim niye içtiğimi nereden
I've lived a bad life, sister.
We've
bileceksiniz?
Bu kim amına koyayım?
all lived bad lives, Mister Morgan.
Siz benim niye
Ya bu rahibe rahibe diyorlardı ya o.
Ne?
Rahibe diyorlardı ya sürekli hani rahibe görevine git falan.
Ha.
O işte.
Ha. Ha, gitseydik o mu geliyordu?
Aynen.
I had a son.
içtiğimi nereden bileceksiniz?
He passed away. I had a girl who loved me. I threw that away.
Siz benim niye içtiğimi nereden bileceksiniz?
My mama died when I was a kid. And my daddy, well, I watched him die.
Bir pınardım, kan oldum, yol kenarı han oldum, yanıldım ah ziyan oldum.
Morgan. Wanted man, Mister Morgan. Five thousand dollars. Oh, Dutch.
Siz benim neden sustuğumu nereden bileceksiniz? Siz benim neden
Kapat videoyu, spoiler var. Tamam kapatıyorum. Tamam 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 kapatıyorum. Yüpe Allah senin belanı vermesin gerizekalı be. Spoiler yeseydim harbi söverdim sana. Harbi sağlam söverdim o spoiler olsaydı bir yerde. Ama sonunda bu videonun sonunda bir spoiler gelecek gibi hissettim ya. Harbiden öyle hissettim bu arada.